Bakalım ne kadar hızlı uçabileceğiz abi. Şöyle abi, aman abi şu an Superman olduk. Ciddiyim abi, Superman olduk. Baksana abi, gözümüzden lazer falan da atıyoruz. Superman'a olduk abi. Hey bir dakika. Hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp kanaldan ilgili tümleri bana gönder deyip kaydet ve videoyu da like atmadıysan like at. Dediklerin her şeyini yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Oh, bugün de güzel bir şekilde balık tutacağız ya. Bakalım güzel olacak ya bugün de. Kovamız da var. Yemeğimizi yiyelim ya abi. Aynen. İyi ki yanımıza yemek almışız. Vallahi acıktım. Burada balıklar yok gibi görünüyor. Aynen burada balık bitmiş. Bakalım ileride illaki vardır ya göl. Bu arada yeni taşındım buraya. Bir git bakalım yemek falan yiyelim yani. Çok acıktım ya. Aa bak burada deniz var. Aynen bir gidelim şuradaki denizde balık tutalım ya. Vallahi da çok güzel olacak abi. Ama karıncalardan vallahi çok nefret ediyorum ama çok ısırıyorlar ya. Çok canım yanıyor. Bu ne? Aa kitap. Bu kime gelmiş acaba? Bir okuyalım. Merhaba, köyün sana ihtiyacı var. Köyde hırsızlık artmış durumda ve hırsızlar köyü sömürmekte. Bunu ancak sen becerebilirsin. Portal karşısında gördüğün dağın üstünde hızlı ol, köy seni bekliyor diyor. Üstünde. Karşısındaki dağın üstünde. Karşıdaki dağın üstünde. Lan git karınca. Karşıdaki dağın üstünde. Bu herhalde. Bir gidip bakalım ya. Abi, portal yine. Geçen sefer Iron Man olduk. Bu sefer ne olup da köyü kurtaracağız acaba? Çok merak ediyorum. Allah Allah. Vallahi çıkamıyoruz abi buraya. Nasıl bir şey acaba bu ya? Bir bak gidip bakalım. Abi burada. Evet evet burada. Abi bu sefer kırmızı sarı. Allah Allah. Bu ne olabilir ki acaba ya? Bir gidip bakalım ya. Değil mi? Neyin ismiş, neyin nesiymiş. Gidip bir bakalım ya. Aynen gidip bir bakalım. Bakalım neler ne durumda köy. Hadi gidelim. Ha abi düşüyorduk az kalsın lan aşağı geldik. Abi vallahi bu sefer uçuruyordun bizi portal aşağıya ya. Sen bizi nereye getirdin abi? Uçuruma getirmiş bizi, öldürecek vallahi billahi. Abi burada ne lan? Chest var lan. Aa! Abi Superman mi olacağız biz şimdi? Vallahi da Superman olacağız lan. Abi bir dakika. Bir dakika. Abi Superman mi olduk biz şimdi? Oha! Hıza bak lan. Uçuyoruz. Bir dakika dur. Bakayım. Abi gözümüzden lazer atıyoruz. Şuraya bak. Geliyoruz lan. Biz köye hani gelecektik abi? Hani hırsızlar vardı, köy mü yok. Bir dakika uçabiliyoruz mu? Abi uçuruz, gözünü seveyim, bu ne? Köy, aha hırsızlar. Şerefsizler gelin lan buraya. Demek ki köy burası abi. Köyler yok. Köyler kaçmış demek ki. Baksana köy. Şerefsizler sömürmüş abi. Vallahi şerefsiz bunlar ya. Bir dakika abi bakayım ateş edelim. Abi tutturduk abi. Vallahi tutturduk.
Gel lan sana buradan uçan tekme atacağım bir tane. Sen de benim abi baba baba nasıl vuruyorlar abi hepsi valla. Geberin lan. Aha. Abi bir dakika. Bunların hepsini toplayıp bu şerefsizler abi vallahi karınca gibi hepsi geliyor ya. Bir dakika gel lan sen buraya. Aman abi, abi zarar vermeyelim, zarar vermeyelim abi. Topladıklarımızı gidip bir tane chest'e koyalım, köylüler alır artık yani. Gel lan, öl lan abi abi, aman abi toplayacaklar. Geri alacaklar abi, bir dakika şerefsizler size. Şerefsizler gelin lan buraya. Ulan siz nasıl masum halkı gelip böyle şey yapıyorsunuz lan? Ha? Siz nasıl bir masum halka böyle gelip şeyler yapabiliyorsunuz lan? Alın lan size. Alın lan. Şöyle al abi hepsini, al al al. Abi vallahi bunlar şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz abi bunlar. Baba bir de vuruyor gelip. Abi sen kimsin lan bana gelip vuruyorsun ha? Siz kimsiniz oğlum? Ben bir süpermenim abi. Biraz şöyle uçalım havada. Biraz böyle hava yapalım değil mi? Bakalım ne kadar hızlı uçabileceğiz abi. Şöyle abi aman abi şu an superman olduk. Ciddiyim abi, superman olduk. Baksana abi gözümüzden lazer falan da atıyoruz. Superman'a olduk abi. Şuna bak abi ya. Efsanevi bir şey bak şimdi. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle inelim abi. İnelim inelim inelim. Bir tane koyalım şöyle. Nerede o? Aha burada burada burada. Hepsi burada. Bam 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 bam. Taktik yok. Bam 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 bam. Gelin abi. G G G G G G G G G. Hadi ne abi, GG'siniz hepiniz. Gelin abi şuraya. Hop hop tek yiyorlar zaten. Superman olduğum için acaba Superman kıyafetini çıkarsam nasıl olurum? Baksana abi vuramıyorlar da yani. Vuruyorlar da canım gitmiyor abi. Topla abi hepsini, topla topla. Topla abi hepsini. Ulan şerefsizler. Bir de hala alıyorlar yerden. Ne kadar şerefsizsiniz lan siz. Öldüğünüz halde gelip alıyorsunuz lan hala. Ha, hiç mi korkunuz yok oğlum sizin? Abi bir dakika dur. Şöyle abi bir dakika abi. Geber. Geber abi sen de. Ah. Bitti mi abi şimdi? Abi bunlar karınca gibi yerden kaynıyor ya. Topla abi bunların hepsini, topla topla. Abi. Vallahi köyde zarar verdik ya. Yapacak bir şey yok abi. Sen ne yapıyorsun lan orada? Allah belanı, ne yapıyorsun orada? Arkadaşını kurtarmaya çalışıyor şerefsiz. İki tane kişi kalmış orada. Bir dakika abi. Bir dakika, şurayı kazalım şöyle. Abi valla kurtardık mı abi köyü şimdi? Ne oldu? Çok hızlı oldu ya. Valla Superman olduk, hemen kurtardık hem. Aha. Bir dakika bak şimdi. Bak bak. Yemedi. Aha yedi. Bakalım abi. Daha yok değil mi? Topla topla abi, topla şunları. Söndür söndür söndür. Yanmasın abi, yanmasın. Yanmasın, tek o ev yandı artık, yapacak bir şey yok yani. Altınlarını falan geri aldık yani. Köyü kurtardık, yapacağımız bir şey yok artık. Bizden bu kadar yani. Bakalım köyü kurtardık mı, daha var mı diye bir bakalım ya. Kolaçan edelim abi, o kadar uçuruz yani. Gözünü seveyim, şu hıza baksana. Var. Oha! Lan daha bir sürü var. Gel lan buraya sen.
Alayım şuradaki paraları. Vallahi tamam abi. Neredeyse aldık. Gel lan sen şimdi buraya. Gel lan buraya. Neredesin lan sen? Gel lan buraya. Ulan siz şerefsizler mazlum halka gelip böyle şeyler yapıyorsunuz lan. Ulan köylülere böyle yapılır mı lan şerefsizler size? Ha? Abi toplayalım toplayalım. 20 tane yakut, 24 tane spear. Bilmiyorum artık ne işe yarıyorsa, bor herhalde yani. <laughs> Bilmiyorum bor mu nedir. Bakalım daha var mı abi? Aha var var var. Bak şimdi bam. Yemedi. Aha yedi. Bakalım burada bir şeyler var mı? Gelin lan buraya. Ulan siz yerden bitme, siz yerden bitmeler. Gelin. Abi ne oldu lan öyle? Abi adamlar var ya o kadar korkusuz ki. Siz çete misiniz oğlum? Ha biraz böyle lazer atalım değil mi? Böyle lazer atalım abi, lazer atalım. Gözümüzden lazer çıkıyoruz abi, ne kadar caniyiz ya. Gel lan buraya sen. Öl lan. Abi. Şöyle alalım abi hepsini. Alalım abi. Gel lan buraya. Ah tamam öldü. Gel lan sen de. Abi köyü kurtardık. Vallahi de billahi de şu an köyü kurtarıyoruz abi. Bütün itemları alıyoruz. Şöyle. Tabii ki de ben bunları chest'e koyacağım abi. Gidip en güvenli kasaya koyacağım abi. Buranın kasasına koyacağım abi. Ben almayacağım çünkü yani halkın parası bu. El koyamam yani. Şöyle bir alalım abi. Vallahi de ne kadar canilermiş. İyi ki de geldik kurtardık insancıkları. Al. <laughs> Abi vallahi öyle bakıyor yapma diye. Abi bir dakika ya. Bunlar sonra zaten köyler düzenler herhalde. Ben bir şuraları kurtarayım böyle. Aynen abi. Bunları öldüreyim kurtarayım abi. Baksana. Aman abi sen nesin ya? Bir de yerdekileri topluyorlar hala. Bunlar nasıl insanlar abi? Hiç mi korkunuz yok lan sizin? Ha? Hiç mi düşünmediniz bir gün küçük aga gelip beni öldürecek diye ha? Aman abi şehrin kurtarıcısı küçük aga. Vallahi abi şehrin bu köyün kralı olacağım. Bu köyün kralı olacağım abi. Kralımız sen çok yaşa. Kralımız sen çok yaşa. Şu an kimse olmadığı için yapmıyor tezahürat. Bir dakika abi. Daha var mı? Şu an bildiğin galiba kurtardık abi. Bir dakika abi. Of hıza bak lan. Bildiğin Flash'tan hızlıyız şu an. Şu an hızlıyız abi Flash'tan. Şuraya baksana. Gözünü seveyim. Of. Bu hız ne lan böyle? Ferrari gibiyiz valla. Ürün yerleştirme yaptım. Şöyle. Gidelim şuralara da bakalım ya. Bakalım abi valla bir tane bile kalmasın. Bunlar var ya bir tane bile kalsa insan zulüm eder oğlum. Bunların bir tanesi bile insana zulüm eder. Aha bu ne? Bu ne abi? Bir şey yok burada. Bakalım şöyle. Şöyle bir bakalım. Köyde çok zarar vermek istemiyorum. Normalde delip geçip bakarım yani her tarafa ama yani insanlara çok da masraf çıkarmayacağım. Zaten bu çıkardığım masrafları ben ödeyeceğim abi. Baksana gözünü seveyim ya. Buralar neresi böyle? Vallahi abi yandı, yandı burası abi. Yandı bitti neyse. Yapacak bir şey yok abi artık. Köyü kurtardık gibi görünüyor. Şöyle bakalım bir. Şöyle gidip bakalım şuralarda.
Aynen şu an hiçbir şey yok köyde. Aynen hiç kimse yok artık, ben köye gelip söyleyeceğim yani. Artık gelip burada yaşayabilirler. Baksana her yeri kurtardım çünkü abi. Her yeri kurtardım abi. Bakayım meyhane falan da boş. Tamam abi. Bakalım. Bir her yere didik didik bakacağım. Çünkü abi bu şerefsiz bunlar. Vallahi bunlar tekrardan bunlar böyle ordulanıp gelirler. Sonra daha da çok büyük gelirler. Vallahi hiç alamam bu sefer. Hiçbirini öldüremem. Geberttim abi hepsini. Şöyle. Yiyecek bir şey yok mu abi? Vallahi karnım acıktı ya. Şöyle abi. Süpermeniz karnımız acıkıyor abi. Yapacak bir şey yok artık. Şöyle tamam abi. Artık her yeri kurtardık gibi. Her yeri kurtardık gibi abi. Bakayım şu üst kata bakalım son kez. Her yere baktık abi. Üst katı tamam abi. Temiz, tertemiz abi. Mis. Mis gibi abi valla. Şöyle bir chest'i, şuradaki chest'e böyle bütün itemları koyalım abi. Şuradaki artık köyler gelince alır değil mi? Aynen abi. Valla çok mutluyum şu an ya. Valla abi bak abi, aman abi ateş ettim yanlışlıkla. Valla bu Superman portalı da çok güzelmiş ya. Beni Superman yaptı. Valla her şey olduk. Yani bir Superman olmadığımız kalmıştı. Superman'de olduk. <gasps> Abi şerefsizler hala burada. Uçan tekme atacağım. Uçan tekme. Uçan tekme. Gel lan buraya. Gel lan size. Tamam abi, tek bunlar vardı. Onlar da GG oldu abi. Bunlar da GG oldu abi. Siz kimsiniz lan gelip küçük agaya, yani süper küçük agaya kafa tutuyorsunuz ha? Siz kimsiniz oğlum? Şöyle bir bakalım. Artık burada da yoksa bitmiştir yani. Artık köy düzgünce yaşayabilirler. Aynen. Vallahi de kurtardık abi köyü. Her neyse arkadaşlar, videomuza sonrakiler videomda ben sizin gençler like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz gençler bu dakikada kadar abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Ve dediğim gibi bugün size arkadaşlar Superman portalını gösterdim. Umarım ki beğenmişsinizdir. Daha çok bu videoları istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, bakın seviyorum ve bye bye.